İşte kitabımız sihirle açılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Merhaba.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Şaş. Nar.
Yeni bir dersle beraberiz. Ne öğreniyoruz biz?
Evet. Ee, harfleri
İşte
Kur'an-ı Kerim,
Kur'an-ı Kerim.
işte işte kitabımı, işte kitabım,
Arapça.
Şurada kalmıştı.
işte kitabımız sihirle açıldı.
Sihirli mi açıldı?
Evet.
Sanki sen açtın gibi.
Biz burada kalmadık kardeş.
Biz dün harfleri öğrenmiştik. Bugün bir bugün bugünkü harekelere geçmiştik bugünkü dersimizde.
Evet, şurada. Evet, burada kalmıştık.
Şurada kalmıştık. Aa, üstüne geldik.
Evet.
Yani
İşte dikkat ettiğimizsiniz, unutmamışsınızdır harekelere.
Ne?
hmm.
İşte görünüyor.
Hayırlı akşamlar güzeller.
Hmm. <laughs> Şimdi beraber Bismillah deyip başlayalım. Üstün dediğimiz bunun adı neydi?
Elif.
Aferin Mami'ye.
Elif değil.
Yalnız harekeden bahsediyor. Üstünde bir tane çizgi var. Ona ne diyoruz?
Şaka.
Şa şakka.
Şaka. Bununki de şaka.
Kurdele ve terlik.
Bir de terlik.
Bu neydi?
Tamam. O zaman o zaman şöyle gösterelim.
Ra.
Bugünkü dersimiz sayfa sayfa sekizde olan
Bunun adı Ra.
Evet, sekiz.
şöyle e, böyle gösterelim herkes görsün diye.
Evet.
Burada üstünü göreceğiz. Şimdi harflerin üzerinde bir tane şöyle ona şakka mı demiştik?
Evet. Evet.
Şakka. Tamam. Tamam. Mami sessiz olursan. Şimdi ee, ha bunlar harflerin üzerine bunlar harflerin üzerine yazılınca nasıl okunurlar Muhammed Ali?
E. E. E diye okunuyor. E.
Ee, şöyle okunurlar. E. E, Elif.
E.
E. A.
Şimdi bu harflerin üzerine gelince ya E ya da A sesi okutur. Mesela bunu E diye okutur.
Evet. A. E.
E.
Peki bunu
B.
B.
T.
bravo T
T.
S.
T.
S
C.
S.
C.
C
C.
H.
H. Bak burada A sesi geldi, gördünüz mü?
H.
Evet.
H, H
H.
H.
demedim. H dedim, gördünüz mü? H,
A.
H.
D,
D.
D.
Z.
Z, R,
R.
R.
Z.
Z, S,
Ş.
S.
S.
Ş.
Ş.
Ş,
S.
S.
Sa. Bravo Muhammed Ali'ye.
Bence de
Da.
Da.
bravo.
Baba sen bunu göster, ben biliyorum.
T. T.
Bu neydi?
Da.
Bravo, harikasın. Alkış.
Kendimi de alkışlayayım.
Kendini de alkışla. Peki buna ne diyoruz?
Tabii ki.
Tabii ki
Ne diyoruz buna?
ta.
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 Va.
Za.
Sa.
A.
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 Ga.
A. F.
F.
K.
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 L.
L.
M.
M.
N.
N.
V.
H.
H. V.
V. Y.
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 Çok güzel. Hayır, geçmiyoruz ama burayı bir de sen bize oku, biz dinleyelim.
Şimdi
Hadi bakalım.
ilk önce kardeşim okusun.
İlk önce Muhammed Ali okumak ister misin? Muhammed Ali.
Okumak ister.
Evet.
Muhammed Ali okumak. İsterseniz benim kucağımda şöyle gelebilirsiniz.
Dur babacığım.
Okumak isterim. Ben ayakta çok iyi okurum.
Hadi bakalım.
Oku bakayım.
Hmm. Hadi bakalım.
Ee, e, bu da şakası.
Harika.
B,
Alkışlayalım.
D.
T.
Yani bu ikisi aynı görünüyor.
Ya benziyor.
Çok güzel.
Bunlar kardeşler. Üç kardeş.
Evet, üç kardeş.
Hmm.
Bu, bunlar da üç kardeş.
Hmm, harika.
Evet.
Evet, doğru bildin.
Şunlar da iki kardeş.
Bak bunlar iki kardeşti demiştik. Şunlar
Bunlar da iki.
İki kardeş,
iki kardeş.
Bunlar.
Aslında aslında hepsi iki kardeş, biliyor musunuz?
iki kardeş.
Evet.
Bakın B T S bir, Cim H H bir, Dalzel iki kardeş, Raze iki kardeş, Sinşin iki kardeş, Sattat iki kardeş.
Ben. Evet.
Sadece noktaları farklı.
Evet. Evet.
T ve Z noktaları farklı sadece. Birinde nokta var, birinde nokta yok.
Evet.
Ayn, Gayn aynı. F, Kaf biraz aynı.
Evet.
Bunlar biraz farklı. Buraya kadar bak. Buraya kadarlar hep ikişer üçer kardeşler.
Evet.
Birbirine benziyor. Bir noktayla farklı oluyor.
Baba bak bunlar bir e, böyle benziyor. Bu düz, bu da böyle. Bunun da böyle
Tabii F, F biraz
Durun.
uzun.
Durun şimdi ben üç
F biraz
Onun da noktası iki, bunun bir.
bu. Şimdi ben bundan üç bulacağım.
Hmm.
Bulamazsın. Aa, belki yok, bulamaz.
E hadi oku. Biz bekliyoruz ama.
Hadi iş nerede kalmıştık?
D.
S.
T'de kalmıştı.
D.
F.
Yani bu da şakası.
C.
Çok güzel. Bu da C, C diyeceğiz ama şapkası var ya,
G. C.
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 Şakası var ve ortasında böyle yuvarlak kuyruğu.
Tabii ki kuyruğu yuvarlak. Evet.
Bu ne?
Şak ha yuvarlak ve burası şakası yüzü.
Harika. Çok güzel.
Ya oraya geçmedik. Bu ne?
Bu ne?
Şakası olan hı.
Ha, çok güzel.
K.
D ve bu ikisinin aynı şapkası var.
Harika.
D, bu ikisinin de şapkası var. S,
Z.
Z,
Z.
Bu ne?
R.
Harika.
Ya ben söyleyecektim. Zeynep'in Z'sine benziyor.
Ra.
İki tane.
Harika. Süper. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ikisi aynıya benziyor. Ama bu Z, bu Z.
Ee, bu, bu, bu Z.
Harikasın Muhammed Ali.
Aferin.
Yüzü de var ve noktası şapkası böyle yukarıda.
S ile başlıyor.
S'nin şapkası var böyle.
Bravo Sin.
S diyeceksin ona.
S.
Ve böyle yuvarlak şey var.
Harekesi var ya şapkası.
Bak, bakın şöyle var.
Hmm.
Aşağı yukarı böyle.
Ş.
Ş.
Tamam.
Ş.
Bu ne?
Ş.
Ş.
İkimiz beraber okuyalım.
Olur. Bu ne Muhammed Ali?
So.
Sa.
Sa.
Da.
Da.
Da. Çok güzel.
Şapkası var üçüsünün ve aynı benziyorlar.
Sen gel bir şuraya hemen.
Bu ne?
İşte.
Bu ne?
Do. Do.
Da.
Da.
Ve şapkası var.
Gel bir şöyle. Gel bakayım.
Bu ne? Durun hadi hadi bitiriyoruz, az kaldı.
Böyle böyle oluyor.
Hadi bitiriyoruz bakın.
Böyle bura böyle yüz.
Herkes bizi bekliyor ama.
Böyle burnu var. Böyle böyle uzun şapkası buradan böyle yuvarlanıp böyledir.
Tamam, bunu bu neydi? Va.
Ra.
Va. Ve bu
A.
A.
şapkası böyle noktalı
Va.
Ga.
burnu.
H.
Ha şapkası, şapkası başı
F. F.
F.
ve
K.
K.
böyle yuvarlak, böyle
L.
Mesela kalem, mesela kalem diyoruz ya, kalem.
yuvarlak şapka.
Aa, evet.
Mesela kale,
Kalemin K'sı.
Evet.
kale kası ve yuvarlak böyle gözleri
K. K.
K.
var. Mor kafası
K. K.
K. Bu ne?
da burnu.
K. L.
L,
L.
M.
M.
M,
Bu ikisi benziyorlar.
N. Hayır.
M.
N.
N.
M
M.
H.
H.
ve
V.
Helikoptere benziyor bak böyle.
şapkaları var.
Değil mi?
V.
V.
N ve Elif.
Bu ne? Hmm, bu Elif'ti. Bu ne?
Y, Y.
Y.
Sen gel bakayım.
Tamam, yeter. Tamam. Şimdi burası üstünümüzü bitirdik.
Anne kameraya bak.
Şeylere
Artık
Anne, anne
geçiyoruz.
şeylere geçeceğiz.
kameraya bak.
Yarın, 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 yarın buraya geçeceğiz inşallah.
Buraya böyle geçiyoruz. Aa baba, şöyle yapacağız.
Burada harf, kelimeler, kelimeler öğreneceğiz.
Aa baba, bak iki tane okuyacağız. Buraya okuduk, buraya okuyacağız.
Burayı yarın okuyalım artık. Yeter. Çok fazla okumayalım istersen.
Tamam.
Hey kamera, benim koşmayı çeker misin? Çeksene.
Hmm.
Tamam. Şimdi Muhammed Ali biz hmm, biz ders yapıyoruz sen ama oyun oynuyorsun.
Sen gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Seni seni. Gel buraya. Seninle eğlence sonra. Hadi.
Şimdi e, diğer sayfaya geçelim mi?
Olur, geçelim.
Sayfadaki kelimeleri sesli bir şekilde okuyalım diyor.
Hmm.
Şimdi biz bunları daha önce görmüştük aslında.
Evet.
Hadi bakalım. Z.
Ha, onlarda da şaka var.
Z.
Z, H,
Hepsinde şapka var. H, B.
Şaka.
B.
Bitişik hali Z.
Z, H, B.
Harika.
Yani bunlarda şaka var oluşuyor.
Bunlar, bunlar birleşmiş.
Tabi birleşik hali.
Böyle birleşip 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 birleşip.
Evet. Aa bak, bunlar hepsi birleşik bunlarla. Bunlar iki bir.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Bazıları hepsi birleşik değil.
on dakika, on dakika yeter günlük değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
on dakika yeter günlük.
Z, H, B.
Tamam, günlük o zaman şöyle diyelim. Günlük on dakikamızı e, Kur'an-ı Kerim öğrenmek için, Arapça öğrenmek için ayırırsak aslında çok kısa sürede öğrenebiliriz diyebiliriz.
Hmm, evet.
Değil mi? Peki ne tavsiye edersin yetmiş milyona?
Evet.
Hmm.
Buradan yetmiş milyon bizi izliyor.
Kardeşimle söyleyeceğim.
Ne söylemek istersiniz?
Hmm.
Günde on dakika ayırarak Arapça ve Kur'an-ı Kerim öğrenilebilir.
Evet, öyle de diyebiliriz.
Öyle diyebiliriz. Peki. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ve iyi akşamlar.
Bugünkü yer ve iyi akşamlar olsun.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Vay.